Nasılsınız efendim?
İyiyiz, iyiyiz gülüm, iyiyiz.
Annelerim.
İyiyiz yavrucuğum.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin. Değmez.
Biz de senden teşekkür ederiz.
Teşekkürüne değmez canım benim.
Sağ olun. Çok vallahi tatlılar. Annelerim var ya, öyle güzel hazırlıklar yapmışlar ki. Bakar mısınız şu ortamın doğallığına? Birazdan köyün geleneksel ürünleriyle birbirinden lezzetli yemekler yapacağız ama benim gözüm daldaki elmalara takıldı bu arada. Ay. Of, şuna bakar mısınız? Organik doğal elmalar. Kim anlatır bana bu güzel ürünleri? Kim anlatır bana bu güzel ürünleri? Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu masaya bakar mısınız? Bir ucundan bir ucuna bin bir çeşit yöresel ürün var.
Doğal, bahçemizde yetişen ürünlerimiz.
Şu domateslere bakar mısınız? Aman Allah'ım, bu nasıl bir domates? Bu nasıl bir güzelliktir?
Domateslerimiz çevre köyde dahi bunun lezzetini bulamazsınız.
Şey, e, menemenler kavanozlar dolmaya başladı mı?
Evet.
Soslar yapılmaya başladı mı?
Evet, onlardan yaptık. Burada var örnekleri.
Oh, eğer bulursam yaparız ama.
Menemen sos. Tamam, yapalım.
Tamam. Of, elmalara bakın, elmalara, patateslere, soğanlara.
Sarımsaklara.
E, sarımsaklara, biberler.
Sarımsaklarımız, patlamış mısırlarımız.
Aa, mısır kırmızı yalnız, ilk kez bunu görüyorum.
Kırmızı bunlar dedelerden kalma tohumlarımız.
Allah Allah.
Eskiden, evet.
Normal mısır gibi yenebiliyor mu?
Hayır, sadece patlıyor bunlar.
Hmm, çok enteresan ya. Bunların tanelerini alıyorsunuz, patlatıyorsunuz o zaman.
Evet, kışın patlatıyoruz misafirlere.
Allah Allah.
Hani eskiden çerez yokmuş. Hani gelen misafiri mısırla mesela nohutu kavurup onları ikram ederlermiş.
Evet.
Hani bizde tohumu kaybolmadı.
Böyle de çok iyi ya.
Dedelerden gelen tohumu devam ettiriyoruz.
Harikasınız. Ben sarı mısırı görmüştüm ama kırmızı mısırı da bakın burada köyde görüyorum. Ama ürünler o kadar çeşitli ki.
Evet, bunların sarısı, kır- kırmızısı, siyahı değişik değişik bizim bahçede bu çıktı.
Hmm. Elmanız da çok güzel.
Çok güzel.
Hmm. Elmadan ağaçtan koparttım.
Hormonsuz, gübresiz doğal ürün.
Çok güzel, çok. Hmm. Başka neler var?
Armudumuz, elma çeşitlerimiz, ekşi elma.
Of. Bu da hafif mayhoş, benim yediğim hafif mayhoş.
Ay, sarı. Ha, o tam olgunlaşmamış hali olduğu için aslında çok tatlıdır, evet.
Ama yine de çok güzel. Yine de çok güzel.
Ha, bunlar da şimdi yenmesi çok güzel oluyor, biraz meyhoş.
Of.
Patateslerimiz herkes yetiştiriyor, yani kendi yiyebileceği kadar yetiştiriyor. Hani fazla eken satıyor.
Taze taze. Hı hı.
Mesela bir dönümde otuz, beş yüz metrekareden otuz çuval, yirmi beş çuval yapanlar oluyor.
Hı hı. Hey maşallah. Ama siz yiyeceğiniz kadar yapıyorsunuz.
Gerektiğinde satıyorlar, evet.
Biberler de bahçeden, soğanlar.
Soğanlarımız, sarımsaklarımız.
Ne kadar güzel ya. Ben vallahi ürünlere hayran kaldım. Turşu görüyorum ben burada.
Evet.
Fasulye de var.
Yani fasulye, fasulye çeşidi çok. Bu tohum da dedelerimizden kalma tohum. Çeşidi çok ama özellikle bu, evet, dedelerden kalma tohumun fasulyesi.
Of, kaç yüz asırlık yani. Hey maşallah ya. Bakar mısınız? Tazesini yapıyorlar, kurusunu da yapıyorlar.
Evet, bu
Çok. Yalnız bu neden bu kadar küçük ya? Bizdekiler koca koca oluyor.
küçük ama küçük, lezzetli.
Hmm.
Ee, bunu da ha, herkes kendi yiyeceği kadar ekiyor.
Ne kadar lezzetli olacağını düşünemiyorum bile.
Ee, satım için ekenler de var.
Peki yapacak mıyız? Pişirir miyiz birazdan?
Tabii pişiririz.
Süper, çok şanslıyız. Harika.
Bu da taranamız.
Mükemmel bir kuru fasulye tarifi gelecek.
Taranamız.
O taranayı da kendiniz kurutuyorsunuz.
Evet, burada gördüğünüz gibi kendimiz yapıyoruz. Sonbahar geldiğinde yaparız şimdi.
Yapar mıyız tarhana çorbası? Oh, bir tarhana çorbası tarifi de gelecek.
Hani içinde e, çok vitamini var. Soğanı, nohutu, domatesi, kırmızı biberi, yoğurt.
Of, çok güzel ya, yoğurdu.
Onlarla yoğuruyoruz. Bir gün önceden yoğurtla, su katmıyoruz.
Ay, çok güzel ya. Bakar mısınız, kırmızı kırmızı.
Domatesin,
Çok vitaminli ve az sonra da tarhana çorbası tarifi vereceğiz. Yoksa tarhana çorbasını kuru fasulyenin suyundan mı yapacağız?
hayır, tavuk suyundan yapacağız.
Tavuk suyundan yapacağız. Köyün tavuğundan yapacağız. Çok güzel. Turşu, bir dakika. Ben normalde turşuyu yalnız çubuk diyebilirdim. Turşu Ankara diyebilirdim.
Yani güzel.
Güzel.
Evet, süper.
Yakupcan sevdi. Yakupcan sevdi muhtarım. Az sonra e, turşu tarifi de sizleri bekliyor. Ben mikrofonu tekrar Özlem'e bırakıyorum.
Evet. Ürünler de doğal ürünler.
Şimdi daha ne yapacağız anneler? Daha ne yapacağız?
Soslarımız var.
Of, bakın domates sosları.
Domates, biber karışık tatlı, kahvaltılık, çorba, makarnada kullanın.
Biber sosları. Bunların tarifleri de az sonra sizlerle olacak. Reçeller var, reçeller. O reçelleri gizlemeyin anneler. Komposto.
Kompostoluk, meyve suyu.
Oo.
Bu konserve fasulyemiz.
Konserve.
Oo, fasulye bile
Bunlar,
Bakın bunların hepsinin tarifi az sonra sizlerle olacak.
konserve yaptınız.
ya bunlar eskiden hani şimdiki gibi dolaplar, diprizler yoktu.
Tabii tabii.
Tamam.
Eskilerden böyle şişelerde saklıyorlardı.
Güzel. Az sonra tarifini veririz. Domatesimiz var. Taze domatesimiz var. Bir fasulyemiz var.
Fasulyemiz var.
Tarifini verecek annelerimiz var.
Evet.
Az sonra onun tarifini de vereceğiz. Reçeller. Ama bu reçeller o bildiğimiz reçellerden değil. Dağ meyveleriyle yapılmış reçeller. Bu ne reçeli?
Bu böğürtlen, <laughs> bu ne reçeli?
Böğürtlen reçeli.
Vişne reçeli.
Vişne reçeli. Tamam.
Pardon.
Bu vişne reçeli.
Kendi bahçemizde yetiştirdiğimiz vişnelerden.
Tamam.
Reçeli, o kompostosu.
O zaman bugün reçel yapmayı da öğreneceğiz.
Ay, çilek reçeli de var.
Reçelimiz.
Oo, vişne reçeli.
O zaman ben tadayım.
Tadına bakabiliriz.
Tadına bakalım.
Enerjiyi alayım.
Dur, öyle olmaz bu iş. Ben e, ekmek, şu ekmekten bir koparabilir miyiz?
Heh.
Bakın en önemlisi ekşi mayalı taş fırın ekmeği var.
Ver. Abla Ayfer Hanım alayım.
Burada marketten ekmek girmiyor evlere. Doğru mu muhtarım? Gelin.
Yaz döneminde biraz geliyor ama e, yazın tabii e, siz de biliyorsunuz ya, salatalıkçısınız çubuktan.
Hmm.
Salatalığı günlük toplamak gerektiğinden vatandaşın ekmek yapmaya pek vakti olmuyor. Ama buradan on beş gün, on gün, on beş gün içinde artık yavaş yavaş vatandaşımız kendi ekmeğini kara fırında, taş fırında, odunlu böyle ekşi mayalı ekmeğini yapmaya devam edecek.
Aman aman anneler, ekmeğinizi kendiniz yapın. Bari onu dışarıdan almayın.
Almıyoruz.
Almayın.
Ya zaten her şey burada
Almayız.
Bu güzel, bu ekşi mayalı, bizim patatesli
yapılıyor.
Kara fırın ekmeği.
kara fırının ekmeğimiz varken marketin ekmeğine gerek yok. Şimdi ne yapıyoruz? Ekmekten bölüyoruz.
Reçel mükemmel olmuş.
Şöyle bölüyoruz ama bölemiyorum. <laughs> Çok sert. Bir bıçak lazım. Keselim ekmeği. Bakın kesiyoruz.
Hiç böyle bir tereyağı gördünüz mü? Hiç böyle bir tereyağı gördünüz mü efendim?
Oo, harika.
Ben yoğurt zannetmiştim. Özlem, mikrofon tutabilir misin bana?
Hmm.
Ben ilk gördüğümde yoğurt zannetmiştim. Ama bu tereyağıymış.
Ama o tereyağı.
Bu tereyağıymış. Şimdi bu tereyağından ekmeğime sürüyorum. Bakın en doğalıyla. Şöyle bol sürelim, bol sürelim.
Şöyle bandır bak.
Bıçağımız yok, çatalla sürelim. Oo. Muhtarım. Bu nasıl bir tereyağı? Nasıl yaptınız bu tereyağı? Anneciğim, bu tereyağı nasıl yapıldı?
Ben bir çekmenin içine koyuyorum onu.
Tamam.
Ağzını bağlıyorsun böyle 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 sallıyor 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 yayıklan böyle sallıyorsun.
Sallaya sallaya. Yayık.
Ondan sonra düşüyor böyle deli var oradan <laughs> bakıyorsun. Yağ toplandı mı tamam çıkarıyorsun gari onu. Kaşıkla topluyorsun çıkarıyorsun.
Çok güzel. Bakın yayıkla yapılmış tereyağı.
Yayıklan. Çok güzel. Ye afiyet olsun. Bal şeker olsun.
Tadı da nefis. Tadı da nefis.
Evet.
Normalde üzerine reçel sürecektim ama reçelsiz bile güzel.
Ye, çok güzel.
Çok güzel, çok lezzetli ya. Gerçekten kaymak gibi yani, kaymak.
Çok lezzetli. Böyle bir tereyağı yok. Böyle bir tereyağı yok. Gelin, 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 gelin.
Sağ olun.
Üzerine reçel. Bu vişne reçeli.
O vişne reçeli.
Ben vişne reçeli çok severim. Bu kızılcık marmelatı.
Bu kızılcık marmelatı.
Hepsinden süreceğim. Ekmeğime bakın, birazına kızılcık marmelatı.
Hmm.
Birazına, karıştırmayalım kaşıkları. Birazına vişne. Birazına vişne. Devam edelim.
Çilek reçeli.
Birazına çilek. Dağ çileği mi bu?
Yok, o bahçe çileği, bu dağ çileği.
O dağ çileği. Ondan niye ikram etmediniz?
Edelim.
<laughs> Ona da bakalım değil mi?
Edelim.
Bahçe çileği. Bu ne?
O da böğürtlen.
O da böğürtlen.
O da dağdan topluyoruz onu.
Tamam, biraz da böğürtlen sürelim.
Hmm.
Oh.
Yapsan.
Şöyle gösterelim izleyicilerimize. Ve tadına bakalım.
Vallahi mükemmel.
Nereden başlasak bilemedim. Nereden başlasak bilemedim. Anacığım, getirdiniz mi o dağ çileğini de? Özlem.
Canım sen onu ye.
Bu da dağ çileği.
Hmm. Bunu ısırmak çok zor ama ben koparayım, yine kopararak yiyeyim.
Hmm.
Mükemmel.
Çok lezzetli. Çok lezzetli.
Aynen çilek şu şey var ya.
Ekmeğiyle, tereyağıyla, reçeliyle enerji alarak başlıyoruz biz bugüne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.